Arkadaşlar, Nisan'ın ilk günü. Bugün şaka günü biliyorsunuz.
Bir Nisan.
bir Nisan Eda'yı şakaladık biz. Yüzüne bıyık çizdik, rujla yazılar yazdık o uyurken. Hiç fark etmedi gerçekten.
Hatta anne ben şuralarına kıllar bile yaptım.
Abo, rujla neler neler yaptık. Evet, burası çok güzel, tenha, hiç kimsenin olmadığı bir e, park, bahçe diyebiliriz. Çok süper.
Hadi spor spor spor.
Spor yapacak benim şimdi e, kızım. Evet Umut, Umut, Umut.
Belki de
Spor yapalım mı? Evet.
anne belki de yapamam çünkü orada kocaman bir arı var.
Ne var? Arı var.
Dı.
Hmm.
Burada ne var?
Ağaçtan dökülmüş bunlar.
Ayı. <laughs> Bak işte orada.
Hadi bakalım şöyle bir hafif koşuyla başlayalım. Umut, Sena'ya katılmak ister misin? Hadi koşuyoruz biz. Hadi Umut. Umut koş koş koş. Çok güzel. Evet, koşu parkuru olabilir burası. Temiz hava, bol gıda. Bahar gelmiş. Badem çiçekleri açmış bu ara. Fotoğraflar çekildik. Çok geniş bir alan. Süper bir dizaynı var. Çok beğeniyorum burayı. Genelde tek biz takılıyoruz. Tabii şu an koronavirüs olduğu için zaten kimsenin gelmemesi çok hoş. Çocuklara biraz temiz hava aldırmak adına. Evet Senacığım, birinci geldin tabii ki. Umut da koşuyor. Evet Umut parkuru tamamlıyor. Umut, Umut, Umut. Evet Umut. Bitiş çizgisine vardı. Harikasınız çocuklar. on puan ikinize de. Evet, bana doğru koşuyorlar şimdi. Ay ay ay, Umut hiç yenilmeyi sevmiyor bu ara.
Çaktırmayın da ben kazandım aslında.
Küstü. Umut, bir Nisan şaka yaptı.
Umut sana.
Sena şaka yaptı sana. Sena şaka yaptın değil mi?
Ne?
Şaka günü çünkü bugün. Tamam tamam. Umut Efendi çok agresif, çok sinirli gerçekten. Hadi Umut gel barışalım. Peki Eda'nın yanına gidelim gelin. Oturuyor Eda'cığım da. O mu genç biz mi genciz anlayamadık gerçekten. <laughs> Hadi hadi.
Ay Umut çok hızlı koşuyor.
Umut, Umut hadi oğlum. Koşalım. Peki. Bir şey söylemek ister misiniz? Peki Umut kendini kapattı. Senacığım görüşmek üzere diyoruz arkadaşlarımıza. Goodbye. See you later.